Tehlikesi var mı? Evet. Kayış kasnaktan kurtarabilir. Kayış zaten şuraya kadar geliyor. Diğer türlü çıkacak. Şu rampa var ya hani meyil. Şurayı taşlıyorlar. Şuraya kadar, şuraya kadar taşlıyorlar.
Evet.
Baganın daha yukarıya gelip motosikletin daha hızlı gitmesini sağlıyorlar.
Top speed'ini artırıyor.
Yani tehlikesi var mı? Evet. Kayış kasnaktan kurtarabilir. Kayış zaten şuraya kadar geliyor. Diğer türlü çıkacak bu şekilde. Kayış kasnaktan kurtarabilme ihtimali var.
Evet.
Tabii ki onun taşlama oranını iyi ayarlamak lazım. Yani 2 milim taşlarsın, 3 milim taşlarsın, ayarlamak lazım.
Hı hı.
Fazlası kayışın buradan dışarı atmasını sağlayabilir. Yapmadım henüz ama yapmayı da çok düşünmüyorum açıkçası.
<laughs> Gerek yok.
Kaç belli. Scooter 125 cc, 150 cc. Maksimum yapacağı hani hızını 10 kilometre daha arttırınca eline bir şey geçmeyecek ki. Gideceği, sağlıklı gideceği kilometre belli.
Aynen.
<laughs> Dolayısıyla da daha hızlı gitsin istiyorsam 250 cc'sini alırım.